Sayın Ali Boltaç, size sesleniyorum. Bir önceki dönemin hesabını sorun. Bu Tarsus'ta nasıl hırsızlık yapıldığını anlatın. Bunların hepsine vakıfsınız. Helalleşmeden hesaplaşmak olmaz. Hesaplaşalım, helalleşelim.
Sayın İlçe Başkanımızın ve sizin de söylediğiniz üzere devlette hiçbir şey kapalı kapılar ardında kalmaz. Veyahut da devlette hiçbir şey unutulmaz. Bakın bizim geçtiğimiz dönem değil, ondan çok öncesi dönemlere ait soruşturma, burada bazı meclis üyesi arkadaşlarımız da var. Geçmiş dönemlerde meclis üyeliği yapmış. O konularda da bundan 10 sene önce, 15 sene önce olmuş bir olayı belki de şimdi araştırır oldular. Dolayısıyla niye? Hiçbir şeyin kapağı kapalı kalmaz. Günü saati geldiğinde açılır o kapak. Benden önceki dönem hangi dönem olursa olsun ben o dönemin her ne kadar sekteye uğratılmak istense de bazı şeyler, şimdi bir şey söylemeyeyim, beklediğim durumlar var. Her ne kadar bazı şeyler sekteye uğratılmak istese de ben bu işin sonuna kadar gideceğim. Hiç kimse merak etmesin, benim elimde her şey var. Her türlü belge, her türlü bilgi, her türlü şey benim elimde var. Ben devletimiz bu konuda ne yapacak merak ediyorum. Bekleyişim odur. Sevgili devletimizin bu konuda ne yapacağını merakla bekliyorum. Kendileri hareket ederlerse bir an evvel biz de her türlü desteğimizi sunacağız. Etmezlerse savcılık hemen 50 metre ötemde. Ben üzerime düşen sorumluluğu yerine getireceğim. Hiç kimse kusura bakmasın. Yanlış anlamayın. Ben en ufak bir yetimin hakkını kimseye veremem. Kimsenin de yanına kar bırakmam. Varsa bir şey, ben tespitlerimi sunmakla mükellefim. Ben hep aynı şeyi söylüyorum. Ben tespit etmekle mükellefim. Onun suça teşkil edip etmediğini Yüce Türk Adaleti karar verecek. Ben değil. Ama ben üzerime düşen sorumluluğu yerine getireceğim. Bakın, beklemekteki sebebim, beklemekteki gayem, beklemekteki tek derdim devletimizin bu konuya dair tutumunun ne olacağını görmek istememdir.